Bugün yaklaşık on bin metrekarelik bir alanda peyzaj çalışmaları gerçekleştirilen bir evin bahçesine misafir olacağız. Peyzaj tasarımını Begüm Er Yılmaz'ın gerçekleştirdiği bu bahçeyi hep birlikte inceliyoruz.
Biz bu bahçeye başladığımızda e, sorunsalımız fabrika binasının yanında çok keyifli bir ev tasarlanmıştı ve yapılmıştı. E, fakat e, işine çok düşkün olan e, ev sahibimiz burada istediği yaşamı bir canlandıramıyordu. Ne yapabiliriz diye geldik, bir baktık. Fabrika binasıyla dip dibe olduğu için ciddi bir duvarımız vardı. Ana giriş aksında böyle bomboş bir terk edilmiş efekt vardı. Ev ve bahçe birbiriyle bağlantılı değildi, bir kopukluk vardı. Neler yapabiliriz dedik. Bir kere öncelikle bir eve girerken sizi mutlu etmesi lazım, bir farklılık vermesi lazım. Servilerle bir monumental giriş yaptık. Onun altına pembe dokular, işte ardıçlar, farklı farklı bitkilerle keyifli bir giriş tasarladık. E ve önce eve girerken biz farklı bir mekana giriyoruz ve tanım mekana giriyoruz diye uyardık. Ondan sonra fabrika duvarını ciddi Amerikan sarmaşıklarıyla hızlıca sarmak istedik. Ve şu anda siz de duyabiliyorsunuz muhteşem kuş sesleriyle. Artık fabrikayla tamamıyla bağımsız özel bir bahçemiz var bizim. Hemen altında viburnum nisilumlarla yeşil, canlı, yağlı bir doku yaratmaya çalıştık. Onun altında gauralarda da pespembe bir doku, baharın geldiğini müjdeleyen bir dokumuz var. Tabii peyzaj küçük ayrıntılarda gizli. Ee, ona dokunan bir ince bitkilendirme, işte ona dokunan ince bir e, taş çizgisi. E, artık bunlar noktalamaları, virgüllemeleri gibi düşünüyoruz ya da küçük bir taş gibi düşünüyoruz e, yüzükte. E, bu şekilde bir tasarlamayla başladık buraya. E, eve döndüğümüzde ise evimiz vardı, çim alanımız vardı. Fakat birbiriyle yaşayabilen alanlardaydı. Eve giren dışarı çıkma ihtiyacı ve arzusu duymuyordu. Dolayısıyla ne yaptık? Biz öncelikle güzel bir suyla bahçeye indirdik. Evin hemen dek alanından, havuz alanından. Dek alanına zeytinler yerleştirdik. Yüzerlerken keyifle bir yine heykelsi dokularla bir arada olsunlar diye.
Belli belli noktalarda yasemin dokuları ekledik. Saksılarla farklı farklı noktalarda sadece yeşil değil de biraz da insan eli değmiş aksesuarlarla da canlandırdık peyzajımızı. Ama dediğim gibi buradaki ana fikir aslında yaşamı güçlendirecek noktalardı. Bununla da bağlantı olarak koku bahçeleri yarattık. Zen bahçesi yarattık. Çünkü on bin metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Dümdüz bir peyzajla, bitkilendirmeyle geçilebilecek alan değil.